Zorlu sezonda üç yıldır mücadele ediyoruz. Bu sene inşallah Allah'ın izniyle farklı olacak. Biz hedefimizi koyduk. İlk basın toplantımda da söylemiştim. Biz hala aynı yerdeyiz. Hedeflerden bir sapma yok. Ee, elimizdeki kadroyu zaten iskelet kadroyu, istediğimiz tüm arkadaşları e, takımda tuttuk. Üzerine üç dört tane daha transfer yapacağız. Bunun e, bazıları hem takımın geleceğine yönelik potansiyel olan genç arkadaşlar noktasında ama iki veya üç tane de nokta transfer e, şeklinde. Acelemiz yok. Çünkü sekiz Eylül'e kadar e, vaktimiz var. E, bu kampla birlikte Maraş'taki ön kampı da sayarsak üç tane kampımız var zaten. Yeterince vaktimiz var. Hatırlarsanız geçen sezon biz on beş Temmuz olaylarında daha yeni takımı toplamıştık. Yani o, o kent meydana gitti falan. Takım o zaman topladı. Biz bu sene dokuzunda başladık. Yani oradan da bir, bir hafta on günlük bir kazanımız var. Biz bu sene hedeflerimizi koyduk. Kahramanmaraş şehri benle veya bensiz, bunu o zaman ilk basın toplantısında söylemiştim. Artık kafayı oynayan, hedef oynayan bir takım e, hak ediyor. Yani bunu kurmalıyız. Gücümüz nereye kadar yeter, nasıl olur bilemiyorum ama arkadaşlar da artık o inançta. Dediğim gibi takımın yüzde sekseni bizi tanıyor, şehri tanıyor, biz onları tanıyoruz. Kapasitelerini biliyoruz. Nitekim geçen sezon ligin ikinci yarısında takımımızın yaptıkları ortada. on on bir maç namağlup götürdüler. Bazı kırılma maçlarıyla geçen sene bile belki playoff'u yakalayabilirdik. Dolayısıyla biz şimdi aynı inancı daha da üst taşıyarak yeni gelecek doğru arkadaşlarla da inşallah buna katkı sağlayacak arkadaşlar da sağlayabilirsek hedefimiz belli. Kahramanmaraş'a yakışan bir hedef nedir o da? Şampiyonluk, playoff. Yani bu böyle. Yani e, bazı arkadaşlar e, bu noktada belki şüpheler var ama biz hedef bu. Bu takım olmakla ilgili, isimlerle ilgili değil. Ama biz doğru transferler yapmak adına da sabırla araştırıyoruz, e, soruşturuyoruz, isimler geliyor. Bizim için önemli olan tabii ki futbolculuğu önemli ama ondan önce karakterli adamlığı da önemli. Takımdaki ruhu bozmama adına da. E, bu noktada e, bu sene rahatız. Dediğim gibi şu anda yirmi iki kişi kampta görüyorsunuz. Başladı, Bismillah dedi. iki üç tane izinli olan arkadaşlarımız var. E, onlarla birlikte zaten e, takım e, belli bir iskeleti koruyor. Dediğim gibi görüştüğümüz, görüşeceğimiz arkadaşlar var. Haber verdik. Kimden biz haber bekliyoruz? Kimine biz haber bıraktık? Oradan haber bekliyoruz. Kimine biz haber vereceğiz? Bu üç dört nokta transferde yaptığımızda zaten biz ilk yarı için e, takımımızı kurmuş olacağız. Süreçte ikinci yarıya kadar Allah neyi nasip ederse ne olur bilemiyoruz. Ben bu bağlamda iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu tüm takımlara başarılar diliyorum. Tabii öncelikle Kahramanmaraşspor'un takımımıza başarılar diliyorum. Memleketimize her konuda inşallah hayırlı olur diliyorum. Bundan sonra sefer bizden, zafer Cenab-ı